Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün İtalya'da mühendislik eğitimi almak isteyen Ada'yla birlikteyiz. Kendisi sömestr mühendislik kurslarımıza katıldı ve bize kendi deneyimlerinden bahsedecek. Hoş geldin Ada.
Hoş bulduk.
İtalya'da okumaya nasıl karar verdin? Neden mühendisliği tercih ettin?
Ben aslında İtalya'yı küçüklüğümden beri araştırıyorum ve en çok gitmek istediğim ülkelerden biri. Çünkü hani insanlara bir tık daha bize benziyor, sıcakkanlılar. Ama esas on birinci sınıfın sonu gibi karar verdim. Biraz geç olduğunun farkındayım. Neden karar verdim diyecek olursak, eğitim olanakları bence her kesime hitap ediyor ve bu yüzden hani gerçekten seçilebilecek iyi ve uygun bir eğitim almak istiyorsan güzel bir ülke. Burada işte annemle araştırmaya başladık ve her kapı bana PISA'yı açtı ve ondan sonra Pisa Test Prep'le tanıştım. İyi ki tanıştım çünkü gerçekten bana çok yardımcı oldular. Şu an iki haftalık bir sömestr hızlandırma kursundayım. Testler alıyoruz, dersler görüyoruz. İyi değerlendirilebilirse gerçekten çok iyi verim alınabileceğini düşündüğüm bir kurs. İlk katılmışım. Benim aslında hedefim mimarlık ama öncesinde mühendisliğe katılmak istedim. Biraz geleceğimi de garantilemek için. Bu konuda da çok yardımcı oldular.
Sence verimli bir kurs muydu? Kurs senin için nasıl geçti? Değerlendirebilir misin bizler için?
Tabii ki. E, kurs henüz bitmedi ama az kaldı. Bu süre içinde konuşacak olursam ben gerçekten yararlanabildiğimi düşünüyorum ama tabii daha çok gerekiyor üstüne eklemem bir şeyler ve burada hocalarımızın bize verdiği notlar olsun, testler olsun kurs sonrasında çok işime yarayacağını düşünüyorum. Çünkü burada insanlar sadece test, ders odaklı değil, bir tık daha hani mental olarak yanında duruyorlar ve seni destekliyorlar, yönlendiriyorlar ve bu yönden gerçekten çok memnun kaldım. Bir tık daha özgüvenimin artmasına sebep oldu açıkçası.
Kurs dışındaki çalışmaların nasıl gidiyor Ada? Neler yapıyorsun?
Kurs dışında zaten ben kayıt olalı bir dört beş ay oldu ve bu süreç içinde de çok yardımcı oluyor. Mentörlerimiz var hepimizin. Bize her hafta toplantı yapın. O konuda çok yardımcı oluyorlar. Gerçekten hani herkese öneriyorum. Her ay bize bir tane test yolluyorlar. T I L sınavına odaklı, benzer simülasyon tarzında. Bunlara giriyoruz ve belli başlı gruplarımız var. İşte gruplarda soru çözümleri oluyor. Yapamadığın soruları açıklayarak anlatıyorlar. Onun dışında farklı aylarda görüşmeler ayarlayabiliyorsun. İstediğin zaman sana yardımcı oluyorlar bilgi almak istediğinde. O konuda gerçekten iyiler. <laughs> Onu söyleyebilirim. Aylık çalışma programlarımız var. Eğer kendin nasıl odaklanabileceğini bilmiyorsan, ayarlayacağını bilmiyorsan sen kendi mentörüne soruyorsun ve o seni birine yönlendiriyor. Birlikte aylık çalışma programları yapıyorsunuz ki bana çok yardımcı oldu. Çalışmalarımı düzenlememde olsun, netlerimi arttırmamda olsun. Pisa Test Prep'in yanında pisa edu var. Birlikte çalışıyorlar ve beni aslında buraya onlar yönlendirdi. Çok yardımcı oluyorlar bana. Her konuda işimi kolaylaştırıyorlar. İyi ki almışım gerçekten. Eğer benim gibi İtalya'ya gitmek isteyen biri varsa kesinlikle öneriyorum.
Bize verdiğin bilgiler için çok teşekkür ediyoruz Ada.
Ne demek. Çok teşekkür ederim ben de beni bu görüşmeye kattığınız için. Umarım birilerine yardımım dokunmuştur.
Eğer sizler de İtalya'daki sınavlara hazırlanıyorsanız ve bu süreçte desteğe ihtiyaç duyuyorsanız aşağıdaki linklerden bizlere ulaşabilirsiniz.